Bir erkek kendinde bulunan bazı kötü ahlaklardan dolayı nikah anında boşanma hakkını kadına verebilir mi? Verebilir. Yalnız çok iyi bir şey değil yani. Yani kadın olgun bir kadınsa, kendisi de kötü ahlakları olan birisi ise, yani gereksiz yere boşama kelimesini kullanacağından kendinden korkuyorsa, karısının da olgun olduğunu görüyor, onun böyle hata yapmayacağına inanıyorsa verebilir. Öyle görmüyorsa vermemeli. Çünkü kadınlar daha rahat bu kelimeyi kullanırlar. O yüzden Allah Azze ve Celle onlara boşama hakkını vermedi. Erkeklere teslim etti bu hakkı. Erkekler çok gerekli olmadıkça boşamazlar. Biraz daha ağızları sıkıdır diye. Ama maalesef bu zamanın erkekleri kadınları geçmiş. Erkeklerin ağızları çok gevşemiş. Olur olmaz her yerde boşarım ha falan diye konuşuyorlar. Bir marifet sanıyorlar. Güya karılarını bu şekilde korkutuyorlar. Halbuki korkutmak da zulümdür yani. İnne rav'atel müslim le zulmun azim diyor Peygamberimiz. Müslümanı korkutmak büyük bir zulümdür. Hangi hakla korkutuyorsun? Eğer boşayacaksan, düşün taşın, boşayacaksan boşa. Korkutmak da neci yani? Hani bir defa korkutsan neyse, her gün buna benzer kelimeler kullanıyorlar. Ondan sonra da bir gün tabi ağzından boşsun lafı çıkıveriyor. Ondan sonra hocaya hoca geziyor. Hocam ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen boşadın, ben ne yapayım? Yani ondan sonra çare arıyor. Erkekler ciddi olmalı. Nikah hakkını da elinde tutmalı. Ama vermek istiyorsa karısına bu hakkı kendi bilir, verebilir yani. Nikah anında olması da gerekmez. Daha sonra da verebilir. Mesela şöyle de olabilir. Diyelim ki bir mecliste, bir evde, bir odada Şahitlerin huzurunda olabilir, olmayabilir. Yalnızken de olabilir. Mesela diyebilir ki şu odada bulunduğumuz müddetçe sen beni bir talakla veya iki talakla veya üç talakla boşayabilirsin. Sana bu hakkı verdim diyebilir. Bu odanın dışına çıktığın anda bu hakkını kaybedersin diyebilir. Böyle bir şart koşabilir. Yani bu odada ya da bu evde bulunduğun müddetçe sana bu hakkı verdim dediyse o zaman o evin dışına çıktığında ya da o odanın dışına çıktığında, meclis değiştiğinde, tekrar geldiğinde o hakkını kullanamaz. Bu hangi durumlar içindir? Mesela diyelim ki kavgalıdırlar. Kadın diyor ki mesela beni boşa. O da diyor ki bak ben seni boşamak istemiyorum. Düzeltebiliriz, biraz sabret filan. Yok, kadın ısrar ediyor. Diyor ki ileride sen pişman olacaksın. O yüzden ben seni boşamayayım. Ben sana boşama hakkını vereyim, sen beni boşa diyor adam karısına. Burada diyor, sen madem çok meraklısın boşamaya ya da boşanmaya, ben sana bu hakkı vereyim. Bu odanın içindeyken beni boşamak istersen al sana hak, beni boşa o zaman. Günahı senin boynuna diyebilir. Bu şekilde verdiyse hakkı, kadın o zaman o odanın içindeyken boşayabilir. Mesela bir çay yapayım geleyim hele bir düşüneyim dese, dışarı çıksa gelse hakkını kaybeder. Çünkü o şartla verildi kendisine hak. Ama ben istediğin zaman boşayabilirsin diye hak verdiyse, o zaman kadın istediği zaman boşayabilir.